Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi münşi'il halqi min adem. Sümme salatu alel muhtarı fil kıdem. Saygıdeğer dinleyicilerim, değerli izleyicilerim. Cenab-ı Mevla'ya hamdü senalar olsun. Bizlere ömür verdi, hayat verdi, nefes verdi. Elhamdülillah sizlerle bizi buluşturana hamdolsun diyoruz. Ahirete göçenlerimize Allah rahmet eylesin, kabirleri pürnur olsun. İçinde bulunmuş olduğumuz şu günlerde, şu salgın hastalığın yaygın olduğu dönemde Rabbim hem Adana'mızı hem Türkiye'mizi hem de dünyamızı korusun. Vefat eden Müslüman kardeşlerimiz şehittirler. Onlara da Allah rahmet eylesin. Tabii biz bu salgın döneminde Müslüman olarak önceliklerimize dikkat etmemiz lazım. Etrafımızı aydınlatma hususunda da efendim bilim insanlarının bildirmiş olduğu tedbirlere de dikkat etmemiz lazım. Yani maskemize, yani temizliğimize, yani mesafemize dikkat etmemiz lazım ki tedbiri alalım, takdiri Rabbimize bırakalım. Bizim önceliklerimizden olan tedbirdir. Tedbiri almamız lazım. Sonra tevekkül etmek Allah'a aittir. Takdir ilahi neyse tabii ki odur. İnsanları hastalıklar öldürmez. İnsanları eceli öldürür. İzâ câe eceluhum lâ yestâhûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Vakti geldiği zaman ne bir an ileriye ne bir an geriye kalmayız. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın salgın olan yere girmeyin. Salgın hastalık olan yerde yaşıyorsanız oradan da dışarıya çıkmayın buyurmak suretiyle bizi uyarması kulaklarımıza küpe olmalıdır. Ne olursa olsun Müslüman Allah'a tevekkül edecektir ama tedbirini aldıktan sonra. İmtihan dünyasındayız. İmtihan dünyasındayken biz Rabbimizin imtihanına muhatap olan, hitaba muhatap olan kulları olarak dikkat etmemiz lazım. Allahu Teala bizi imtihan eder. Neyle imtihan eder? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Biz kullarımızı imtihan ederiz. Açlıkla, korkuyla, mahsulünü, malını, mülkünü elinden almak suretiyle, en yakın sevdiklerini elinden almak suretiyle imtihan ederiz. Habibim sen sabredenleri müjdele diyor Cenab-ı Mevla.
Biz o Allah'a iman etmişiz. Her şey iman ve kader çerçevesi içerisinde meydana gelmektedir. Aynı zamanda biz amel sahibiyiz de. Tabii ki amel imandan bir cüz değildir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler eninde sonunda cennete gireceklerdir. Ama amellerimize çok iyi dikkat edeceğiz ki imtihan dünyasındaki sınavı, imtihanı başarıyla vermiş olalım. Önceliklerimiz vardır. Önceliklerimiz Allah'a imandır. Meleklere imandır, peygamberlere imandır. Önceliklerimiz kitaplara imandır. Önceliklerimiz ahiret alemine imandır. Önceliklerimiz hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmaktır. Yani kadere iman etmektir. Şüphesiz bunlara iman etme hususunda en ufak bir şek ve şüphemiz yoktur. Allah birdir. Allah tektir. Allah bütün mahlukatı yaratandır. Allah kendine ait zat-ı sıfatlarıyla muttasıftır. Allahu Teala subutu sıfatlarıyla muttasıftır. Allah kendine ait olmayan sıfatlardan da münezzehtir. Onu tenzih ederiz. Subhanallah, Allah'ı tesbih ederiz. Her halükarda tesbihat dilimizden düşmez bizim. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim deriz. Mahşer gününde Peygamber Efendimizin size söylemesi kolay ve mizanda, terazide ağır gelecek bir şey söyleyeyim mi? Bir tesbihat söyleyeyim mi? Ashab-ı kiramın buyur ya Resulallah demesi üzerine Peygamber Efendimiz işte bu tesbihatı öğretmiştir. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Biz tesbihatta önceliklerimize dikkat edeceğiz. Sevgide, sevdada önceliklerimize dikkat edeceğiz. Biz evvela Allah'ı seveceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seveceğiz. Sevgimiz öyle olacak ki onların emrettiklerini, onların yasakladıklarını yerine getirmek veya içtinab etmek suretiyle sevgimizi, itaatimizi göstereceğiz. Allahu Teala her halükarda Kur'an-ı Kerim'de Eti'ullah ve eti'ur Rasul, Allah'a ve Resulüne itaat edin buyurmuyor mu? Allah'a ve Resulüne nasıl itaat edeceğiz? Allah'a itaat edin, Allah'ın emrettiklerini yerine getirin. Allah'a itaat edin, Allah'ın yasakladığı, haram kıldığı, nehyettiği şeyleri terk edin. Peygambere itaat edin, peygamberin buyurduklarını yerine getirin. Peygambere itaat edin, peygamberin yasakladığı şeyleri terk edin. Bu bize Allah'ın Kur'an'daki emridir. Ve biz sevgi hususunda evvela Rabbimizi seveceğiz. Peygamber Efendimiz'i seveceğiz. Kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ı seveceğiz. Baştan Fatiha suresinden Nas suresine kadar Allah'ın kelamıdır. Hem lafzen hem manen Allah'a ait olan kelamullah'ı seveceğiz. Allah'ın kelamından bir ayeti inkar etmek, bir kelimesini inkar etmek, haşa bizi zor durumda bırakır, imanı tehlikeye sokar. Allah muhafaza eylesin. İmanımızı kuvvetlendiren amellerimize dikkat edeceğiz. Seveceğiz. Peygamberleri seveceğiz. Kitapları seveceğiz. Melekleri seveceğiz. Cebrail Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam her biri müvekkel, görevlendirilmiş meleklerdir. Her birini seveceğiz.
Seveceğiz. Allah'ın emrettiği namazı seveceğiz. Çünkü namaz bize şahitlik yapacak. Kur'an bize şahitlik yapacak. Kitap bize şahitlik yapacak. Seveceğiz. İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabi. Kur'an'ı okuyun. Çünkü Kur'an kıyamet gününde okuyucusuna şefaatçi olacaktır buyuran Peygamber Efendimiz Aleyhisselam değil midir? Değerli izleyicilerim, biz Kur'an'ı severiz, okuruz. Bilmiyorsak öğreniriz. Bakın şu anda bir parantez cümlesi olarak söylüyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş Hocamızın talimatıyla bütün Türkiye'mizde, yurt içi yurt dışında Kur'an eğitimi başlatmış durumdayız. Diyanet TV'den Kur'an eğitimine katılabiliriz. Evimizden Kur'an'ımızı öğrenebiliriz. Diyanet İşleri Başkanı olarak biz bunu yapmaya çalışıyoruz. El birliğiyle, gönül birliğiyle. Onun için seveceğiz. Tabii ki annemizi babamızı da seveceğiz. Tabii ki kardeşlerimizi seveceğiz. Eşler birbirlerini sevecekler. Ama hepsinin başında Allah sevgisi gelecektir. Allah sevgisi, Resulullah sevgisi. Allahu Teala öyle buyurmuyor mu? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Habibim kullarıma de ki eğer Allah'ı seviyorlarsa sana tabi olsunlar. Peygambere tabi olun diyor Cenab-ı Mevla. Beni seviyorsanız benim peygamberime tabi olun. Allah da sizi sever, siz de Allah'ı seversiniz. Ve Allah sizi bunun üzerine affeder, günahlarınızı bağışlar. Allah gafurdur, Allah rahimdir, Allah merhamet sahibidir. Demek ki sevgi oradan geçiyor. Çok güzel bir söz vardır. El muhibbu limen yuhibbu muti'un. Seven sevdiğine itaat edicidir. Seven sevdiğine itaat edicidir. Ediyor muyuz? Sevdiğimize itaatimizi gösteriyor muyuz? Seviyorum, ben Allah'ı seviyorum. Allah senden namaz kılmanı istiyor. Allah senden oruç tutmanı istiyor. Bak Ramazan 3 aylar geliyor işte. Şurada ayın 13'ünde, Şubat'ın 13'ünde Recep ayına giriyoruz. 3 aylara giriyoruz değerli kardeşlerim. Bunun da haberini vereyim sizlere. Recep, Şaban, 13 Nisan'da inşallah bir Ramazan. Ramazan'a giriyoruz. Allah nasip ederse, Rabbimiz ömür verirse. 12 ay, ayların sultanı olan Ramazan ayına girmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. Artık biraz kendimize çeki düzen verip önceliklerimize bir bakmamız lazım. Nedir önceliğimiz? Eğer dünyayı ön plana almışsak bilelim ki velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ahiret yurdu sana dünyadan daha hayırlıdır.
Hayırlıdır ve bakidir başka bir ayette diyor. Ahiret yurdu hayırlı ve ebedidir diyor. O zaman dünyayı öncelemiyoruz. Dünyaya önem veriyoruz. Dünyamız ahiretimiz için önemlidir. Ahiretimizi dünyadayken kazanıyoruz. Dünyadaki amellerimiz çok önemlidir. İmanın cüzü olan amelimize dikkat edeceğiz. Ama amel imandan bir cüz değildir itikadi olarak. Yani imanı yoksa kişi dinden çıkar demiyoruz. Günahkar olur muyuz? Oluruz. İman var ise cennete girer miyiz? Eninde sonunda gireriz. Ama günahlarımıza bir an önce tövbe etmiş, borçlarımızı, kul haklarına dikkat etmiş bir şekilde eğer hak vakı olacaksa ölümü de böyle karşılamamız lazım. Allah imandan, Kur'an'dan mahrum etmesin cümlemizi. Rabbim son nefeste kelime-i şehadetle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek çene kapamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ölüm hak, ölüm gerçek. Ölümü öldürmek mümkün değil. Bu dünya önemlidir. Ne için? Ahiretimiz için önemlidir. Çünkü ahirette cennet alemini bu dünyadayken kazanıyoruz. Bir karıncayı bile incitmeyen Müslüman adımlarına dikkat etmesi lazım. Yoldan geçerken yolda görmüş olduğu bir taş, bir çivi kendinden sonrakine zarar verecekse mümin onu oradan kaldırır, kenara kor. Çünkü Peygamber buyuruyor ki o müminin imanının alametlerindendir diyor Peygamber Efendimiz. O görmüş olduğu yanlışlığı düzeltmek müminin imanının alametlerindendir. Alameti ortaya koyuyoruz. İmanımızın alametidir. İki kişi kavga ediyorken onları barıştırıyoruz. Aralarına giriyoruz, barıştırıyoruz. Allah muhafaza bu arada başına bir şey gelse Peygamber buyuruyor ki o masum insan şehit olur diyor Peygamber Efendimiz. Önceliklerimize dikkat edeceğiz. Namazdır, oruçtur, Kur'an-ı Azimüşşan'dır, helal kazançtır, çoluğumuzu çocuğumuzu evlenmek, helalından evlenmek, helal süt emenle evlenmek, evleneceğimiz kızı, evleneceğimiz delikanlı oğlanı iyi araştırmamız lazım. Sonradan pişman olacağımız yola adım atmamamız lazım değerli kardeşlerim. Onun için bu sohbetimizde sizlerle önceliklerimize dikkat edelim konusu üzerinde durmaya çalıştık. İnşallah bir başka programda yine beraber olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin diyorum. Üç aylarınız hayırlı olsun. Allah üç aylara ulaşmayı cümlemize nasip eylesin. Recep ayı öncedir, Şaban ayı sonradır. Recep Allah'ın ayıdır. Şaban Peygamber Efendimizin ayıdır. Ramazan da ümmetin ayıdır. Allah Recep ayında zaman zaman oruçlar tutmayı, Şaban ayında daha fazla tutmayı ve Ramazan'a hazır bir şekilde yürümeyi cümlemize nasip etsin. Günahlarımıza tövbe edelim. Varsa kötü alışkanlıklarımızı terk edelim ve Ramazan ayına 3 aylara hazır bir şekilde girelim ki değerli kardeşlerim, her şeyin sevabının kat kat olduğu bu aylardan müstefid olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Lillahi Teala Fatiha.